Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akşan. SketchUp İpuçları ders serimizde yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, merak ettiklerinizi yorumlarda sormayı unutmayın. Ayrıca bana sosyal medya hesaplarımdan da ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, şu an ben e, bir tane bu şekilde küçük bir yapı çizdim. Bir ev çizdim. Dubleks bir daire düşünün. Müstakil bir ev. İçte merdiveni var. Burada bir balkonu var. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi ben bunu farklı açılardan bakmak istiyorum. Ee, View Toolbars kısmında en aşağıda Views diye bir kısım var. Bakın. Bunu aktif ediyorum. Burada böyle bir e, kısım açıldı. Çok basit. Bunları tıkladığınız zaman farklı açılardan projenize bakmanızı sağlar. Mesela şu şekilde duruyorsanız buna bastığınız zaman bu açıdan bakar. Buradan böyle. Top görünüş en tepeden bakmanızı sağlar. Front önden, right sağdan, back arkadan, left soldan bakmanızı sağlar. Ee, şimdi örneğin önden tekrar bakalım. Bakın şu an perspektif bir şekilde bakıyor. Bunu fark edebiliyoruz. Biz buna tam karşıdan dümdüz bakmasını istiyoruz. Kameradan paralel projeksiyonu aldığımız zaman gördüğünüz gibi tam karşıdan bakıyoruz. Mesela şu an şöyle bir şey yapalım. İçteki duvarı farklı bir renkle kaplayalım. Bunlar artık farklı bir renk olsun. Dıştaki duvarda bu şekilde olsun. Şu yan duvarlarda bu şekilde olsun. Aynı şeyi burada da yapalım. Şimdi tekrar perspektifi alalım. Front dedim. Bakın. Görüyor musunuz açıyı, perspektifi? Hatta şu rengi biraz daha özelleştirelim.
Mavi olsun. Evet. Bakın açılı bir şekilde gözüktüğü çok belli. Şimdi ben bunu kamera paralel projeksiyonu aldığım zaman dümdüz karşıdan bakıyorum. Aynı şekilde yandan ya da arkadan, diğer yandan baktığımda da dümdüz, yani tam olarak karşıdan bakarak alıyoruz. Örneğin bunu bu şekilde çizdiniz. Bu haliyle AutoCAD'e aktarıp e, D W G olarak AutoCAD'de bunu çizebilirsiniz. E, düzenleyebilirsiniz. Görünüş olarak kullanabilirsiniz. Evet, bu dersimiz de bu kadardı arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. İyi günler.